Selam arkadaşlar, ben Mehmet Koşar. Bugün sizlerle garip bir konseptle, konsept ne ya? Konsept, garip bir konseptle diyemiyorum ya. Her neyse o işte. Bugün sizlerle garip bir şey yapacağız. En iyi, en iyi Brawl, Brawl Stars'ta en iyi kimler oynuyor ona bakacağız. Brawl dünya çapındaki en iyi e, oyunculara bakacağız arkadaşlar. Bakalım dünya çapında en iyi oyuncular kimler var? Onları izleyeceğiz. Garip bir konsept. Bak bak. O bu arada bir savaş topu şey var. O bunlar en iyi oyuncular şimdi dünyadaki. Şu an bin kaç kişi izliyor lan? Kırmızı takım mı mavi takım mı kazanacak? Hmm, hadi bakalım. E, çizgiyi geçsin o top. Bak kendi kalesine atabilir L B R diye bir oyuncu. Ama atmadı. Oo, baya bir baya bir sert oynanıyor ama ha. Bu arada bunlar dünya çapındaki en iyi oyuncular Brawl Stars'ta. Bak atabilir, atabilir. Atamadı. Ee, L B R diye bir oyuncu var. Ama Sunday'li karakterden bir şey yapması biraz zordur ya. Sunday'li kar Sunday yani şimdi Sunday şey al. Ne diyorum ben ya? O çok çekişmeli ama ha. Aşırı çekişmeli, gol atacak mı? Step Bro gol attı, kırmızı takım bir sıfır önden. Hadi bakalım. Of, çatışmalı ama ha. Çok agresif bir oyun var. Bu arada Step bir Step Bro diye oyuncu var. Bu arada az kaldı. Bak Pro diye bir oyuncu kızdı. <laughs> E, bütçe kırmızı takım alır abi bu maç dedim. Bu arada mavi takım alacak mı? Alamaz. Kırmızı takım alamaz. A, a, kırmızı takım alır. Kırmızı takım alır. Aynen kırmızı takım aldı. Ve yenilgi. Yenilgi. Ama onlara beş nasıl ya? Artı beş geldi. O ne demek ya? <laughs> İzlenme bekleniyor. Bakalım daha. O bu sefer de şey hesaplaşmada, ah, hesaplaşma diyorum. Hmm, Kaya Savaşı'nda tek bir oyuncu oynuyor. Çifte almamışlar. Tek ya almışlar.
Şu an bayağı bir kişi izliyor ama. Bin her geçen zaman artıyor ama azalıyor şu an izleyen kişi sayısı. Bu arada Çinli biri. Herhalde Japon mu Çinli mi bilmiyorum. Kalan savaşçı altı, kim kazanır? Ee, şu an kalan altı savaşçı kaldı şu an. O Edgar'lı karakter şey yapıyor ama. Bekliyor orada. Oğlum millet, millet bak millet. Şunu diyeyim. Millet. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Millet. Beleşe Edgar geldi. Millet onu kullanıyor ya. Beleşe Edgar gelince böyle oluyor demek. O <coughs> o şey ama ha. Uf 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 uf. Bu arada arkadaşlar beni yirmi ben bildiğiniz gibi dün bir yirmi abone özel diye bir video attım. Beni yirmi ben sizden yirmi abone istedim. Siz bana yirmi bir verdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada kim kazanır? Kalan savaşçı dört. Joplu karakter çıkamadı oradan ha. Bekleme uyarısı alır mı o? Almaz. Almaz. Bu bir. Oo. Oo. Hesaplaşma, hesaplaşma. Bak zehir bulutlarının içine girdi. Kalan savaşçı kim kazandı? Sıra beş. Nasıl ya? E sıra beş. İki kupası gitti adamın ya. Evet, yine bir savaş topu. Bu Bless gol attı. Girdiğimiz an gol attı yani. Hayırlı hayırlı geldik. <laughs> Bu Bless yine gidiyor bak. Bu Bless diye bir oyuncu. Bak yine attı, yine attı. Maç bitti. Bu be otuz şey kazanmışlar ha. Onların yerinde şey olmak isterim. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Daha da çok böyle Brawl Stars'ta izlenmeli video, bu, bu tarz videoların daha da çok abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben şunu kapatayım. Tamam.